Belirtilerinden birinin yüksek ateşi olduğunu ancak bu durumun bazen önce bazen de sonra çıktığını, ayrıca boğaz ağrısı, geniz akıntısı ve kuru öksürük şeklindeki bulguların daha çok ön planda olduğunu söyledi. Demircan, karın ağrısı, ishal gibi şikayetlerin ise daha geç ve az sayıda görüldüğünün altını çizdi.
Çin'de de kullandıklarını söyledikleri bir ilaç var. O da yeni Türkiye'ye geliyor. İşte biraz önce Bakan Bey'in de açıkladığı gibi o ilaç gelince yine yatan hastalarda, yoğun bakımlarda bunlar da eklenecek. Bunu yeni kullanacağız. Başka bir ilaç vardı yine büyük kuvvetli olduğunu düşündüğümüz, o ilaç elimizde bulunuyordu. Ama bu ilaç yeni geliyor. Tabii Türkiye sağlık altyapısı açısından OECD ülkelerinin üstünde bir yoğun bakım yatak sayısına sahip. Normal yatak sayımız eşit veya yakın bir düzeyde ama yoğun bakım yatak sayımız ve altyapımız çok iyi Allah'a şükür. O yüzden hani rakamlar 2018 rakamlarında falan 30-35 bin üstünde toplam yoğun bakım yatak sayısı var. Yoğun bakım yatağı olunca buna paralel de hemen hemen aynı sayıda makineler bulunmakta. O yüzden makine ihtiyacımız çok olacağını zannetmiyoruz. Yoğun bakım doktoruyla yerli üretimin çalışması sonucu üretilmeye çalışılıyor. Bu tabii daha önceden de yapılması bu tip günler için diğer bu vesileyle belki diğer tıbbi malzemelerde de üretimin olması ve zor günler için bulunması gerektiğini düşünmüş oluyoruz. Ama şu anki mevcut makine parkımız gayet iyi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz sağladığı aile, çocuk ve yetişkinler için terapi hizmeti. Koronavirüs salgını sürecinde çocuklar, ergenler, yetişkinler ve yaş almış vatandaşlar için evden telefonla ve online terapi sistemine taşındı.
Alo.
Alo, merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden psikolog Dilan Dinler ben. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba Dilan Hanım. Ya ben şu an koronavirüsünden dolayı evden dışarı çıkamıyorum. Ev içerisinde.
Evet.
Koronavirüs sürecinde evden eve telefonla psikolojik destek. Vatandaşlar Büyükşehir Belediyesi'nin telefonla ve online terapi randevu hatları olan 0537 303 35 15 ve 0538 682 77 19 numaralı telefonları arayarak kayıt oluşturabiliyor. Vatandaşlar randevu saatinde telefonda veya WhatsApp'tan görüntülü görüşme şeklinde psikolojik destek alabiliyor. Büyükşehir Belediyesi kentin iki noktasında 6 psikologla hafta içi her gün çocuklara, ergenlere, yetişkinlere ve ailelere yönelik aile, çocuk ve yetişkinler için terapi hizmeti sürdürüyordu. Çalışmayla ilgili konuşan psikolog Dilan Dinler, daha önce psikososyal destek, grup seminerleri ve farkındalık seminerleri yürüttüklerini dile getirerek koronavirüs sürecinde uzaktan psikolojik destek sağlamaya başladıklarını ifade etti.
Koronavirüsü salgını sebebiyle yeni bir sürece geçmiş bulunmaktayız. Psikolojik danışmanlık hizmetlerimizi artık telefonla terapi hizmet vererek sürdürmekteyiz. Genellikle endişe, kaygı ve panikten dolayı çok talep var. Öncelikle yapmaları gereken en önemli şey evde kalmak. Lütfen mecbur olmadıkları sürece evden çıkmasınlar. Tüm önlem ve tedbirlerini aldıkları sürece kaygı durumunu çok rahat bir şekilde yönetebilirler.
Psikolog Nazlı Cemre Dursun ise kişilerde hem koronavirüs sürecinden doğan hem de bireysel sorunlarından kaynaklanan psikolojik destek ihtiyacını karşıladıklarını belirtti.
Yani insanlar tabii ki de arıyor. Çünkü herkesin bu zamanda bir psikoloğa, psikolojik desteğe çok fazla ihtiyacı var. Özellikle şu günümüz şartında, yani hem bu virüsle de alakalı olsa da olmasa da ki virüsle alakalı olan kısmında aslında anksiyete ve panik atak bozukluk yaşayan kişilerde kendini daha ağır bir şekilde gösterebiliyor. Genellikle bunun üzerine arıyorlar ama bunun dışında da tabii kişisel problemlerine de bağlı olarak hizmet veriyoruz. Genellikle ölüm korkusu çok fazla oluyor. Yani ölüm korkusu üzerine arıyorlar. Hani ne olacağız, yakınları için endişelenebiliyorlar. Ya da çok sevdikleri kişiler için, çocukları için ya da kendileri için. Şimdi şu var. Bir de hani herkes bir şekilde sosyal medyadan da mesajlaştığı için gün boyu evdeyiz, hepimiz evdeyiz. Bu süreçte bize mesajlar geliyor. Haliyle ister istemez etkileniyorlar ve akıllarına gelen haberlerden de kaynaklanan ilk şey ölmek oluyor. Bunun üzerine kaygılar oluyor. Tabii ki de şimdi hani kişilerin de çok fazla bahsetmek istemiyorum çünkü özel bilgileri olduğu için. Onların üzerine hani kendi kişisel problem gördükleri alana yönelik hareket ediyoruz.
Türkiye'de milyonlarca kişi koronavirüsüne karşı Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın evde kal çağrısına uyup evlerinden dışarıya çıkmazken uzmanlar bu süreçte ruh sağlığı için yapılabilecekleri anlattı.
Bu yüzden de bu belirsizlik bizde kaygı, stres, korku gibi duygular uyandırıyor. Bunların hepsini hissetmemiz şu anda çok normal. Bu ortak duyguların yanı sıra bazısı çok panik olup çok sık önlem almaya çalışabilir, kendini çok korumaya çalışabiliyor.
Uzmanlara göre korona günlerinde ruh sağlığına dikkat etmek gerekiyor. Durumun olağan dışı ve geçici olduğunu kabul etmek sürece uyum sağlamayı kolaylaştırıyor. Endişe duygusunu azaltmak için güvenilir kaynaklardan yeterli bilgiye sahip olmak gerekiyor. Sürekli bilgi almak yerine belirli zamanlarda son gelişmeleri öğrenmek endişe duygusunu azaltıyor. Evde geçen korona günleri daha çok paylaşmak, dinlemek ve anlamak adına yepyeni bir fırsat sunuyor. Kendimizi izole etmek yerine paylaşmayı seçmek yoğun duygularla baş etmeyi de kolaylaştırıyor.
Bu yüzden de bu belirsizlik bizde kaygı, stres, korku gibi duygular uyandırıyor. Bunların hepsini hissetmemiz şu anda çok normal. Bu ortak duyguların yanı sıra bazısı çok panik olup çok sık önlem almaya çalışabilir, kendini çok korumaya çalışabiliyor.
Psikolog Zeynep Oyal, koronavirüsün ruh sağlığına etkileri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Oyal, tüm dünyada ve Türkiye'de yayılan korona salgınıyla beraber bedensel sağlık için alınması gereken önlemleri okuyoruz, dinliyoruz ve uyguluyoruz. Kriz anlarında bedensel sağlığımızın yanı sıra ruhsal sağlığımızı da göz ardı etmemeliyiz. İnsanların kriz anlarıyla başa çıkmaları birbirinden farklılık gösterebilir. Bazılarımız panik ve endişeyle abartılı önlemler almaya çalışırken bazılarımız da kayıtsız kalarak inkar etme yolunu seçebilir dedi.
Bunun bir geçici bir süreç olduğunu kabul etmek ve bu durum geçtikten sonra aslında bu yoğun hissettiğimiz duyguların zamanla daha azalacağını kabul etmek önemli bir şey. Şu anki duruma uyum sağlamamız açısından. Ama tabii günlük hayatımızda da bazı değişiklikler oluyor. O yüzden kendimizi daha iyi hissetmek için de yapacağımız başlıca şeyler aslında var. Ne yapabiliriz? Çok fazla bilgi bombardımanına maruz kalıyoruz şu anda. Sosyal medya çok aktif bir şekilde, internetten çok fazla bilgi alıyoruz. Haber kaynaklarımız çok fazla. Şimdi bunun hem dezavantajları hem avantajları var baktığımızda. Çok fazla habere maruz kalmak aslında kaygımızı da bir yandan arttırıyor bizim. Bu yüzden aslında mümkün olduğunca güvenilir belli başlı kaynaklardan haber almak bizim daha iyi hissetmemizi sağlayacak ve hani çok sık yenilemektense haber aldığımız kaynağı işte günün belirli saatlerini seçerek o zamanlarda sadece haber almaya dikkat edebiliriz.
Bingöl'de fenalaşarak yere yığılan epilepsi hastasına koronavirüs endişesiyle kimse müdahale edemeyerek izlerken sağlık ekipleri devreye girdi.
Niye müdahale etmiyorlar?
Yere yığılan şahsa virüs endişesiyle kimse müdahale edemedi. Olay kent merkezinde Genç Mahallesi'nde yaşandı. Alınan bilgiye göre epilepsi hastası olduğu öğrenilen 55 yaşındaki RD nöbet geçirerek kaldırım üzerinde yığıldı. Şahsı gören vatandaşlarsa son günlerde Türkiye'de her geçen gün biraz daha yayılan koronavirüs endişesiyle müdahale edemeyerek sağlık ekiplerine haber verdi.
Niye müdahale etmiyorlar? Müdahale etsenize. Ben gideyim mi? He?
Yaşanan durumu uzakta bekleyerek izleyen vatandaşların o anları ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Kısa sürede olay yerine ambulansla gelen sağlık ekipleri şahsı devlet hastanesine sevk etti. Şahsın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yaşanan olayı gören esnaflardan Mehmet Balat, "Burada bir vatandaşımız bayıldı ama bu salgınlardan dolayı kimse yanaşmadı. 112 aradık, gelip götürdüler. Bu hastalıklardan dolayı kimse kimseye yanaşmıyor. O korku herkeste var" dedi.
Vakadan dolayı bu hastalığa kimse yanaşmadı. 112 aradık, alıp götürdüler. Yani bu hastalığa kimse yanaşmıyor kimse. O korku var, herkeste var.
Koronavirüse karşı tedbiri elden bırakmayan Mersin'in merkez ilçe Akdeniz Belediyesi gelen şikayetler üzerine harekete geçti. Zabıta ekipleri tedbir amaçlı Tırmıl hayvan pazarının kaldırılması için gerekli işlemleri başlattı.
Akdeniz Belediyesi zabıta ekipleri Tırmıl Hayvan Pazarı'nı kaldırdı. Küçükbaş hayvancılığın satışının yapıldığı Tırmıl Hayvan Pazarı, çevreden gelen şikayetler ve koronavirüsüne tedbir amaçlı Akdeniz Belediyesi zabıta ekipleri hayvan sahiplerine verdiği sürenin bitmesiyle alanı boşaltma çalışmalarına başladı.
Sağlık Kurulu'nun almış olduğu bir karar var. O yüzden buranın koronavirüs kapsamında. Yani bu sizin ve bizim iyiliğimiz için, sağlığımız için.
Akdeniz Belediyesi zabıta ekipleri hayvan sahiplerinin kurmuş olduğu çadırları kaldırılması yönünde anons geçti. Hayvan pazarının ivedilikle boşaltılmasının ardından Akdeniz Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından ilaçlama ve dezenfekte çalışmaları yapılacak. Konuyla ilgili açıklama yapan Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Özgürlük Mahallesi Tırmıltepe mevkisinde bulunan sağlıksız koşullarda hayvan satışı ve kesimi yapılan alanda çevredeki vatandaşların CİMER'e yapmış olduğu şikayetler üzerine çadırlar sahipleri tarafından söktürülmüştür ve orada bulunan hayvanların başka bir yere taşınması zabıta ekiplerimiz tarafından sağlanmıştır dedi.
Toroslar Belediyesi'nde koronavirüs tedbirleri kapsamında toplantılar video konferans sistemiyle yapılmaya başlandı.
Online görüşmeyi, toplantıyı kullanıyoruz eskiden beri. Bunu daha sık kullanmamız gerekebilir. Bu süreç uzarsa eğer.
Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz, tüm dünyaya yayılan ve Türkiye'yi de etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı kurum içi toplu katılımla yapılacak tüm toplantıları video konferansla gerçekleştirme kararı aldı. Yılmaz ilk online toplantısını da birim müdürleriyle yaptı.
İzne gönderdik personelimizin bir kısmını. İzne gönderdiğimiz personelimiz bugün itibariyle idari izinli sayılacak.
Toplantıda salgının yayılmasını önlemeye yönelik yapılan çalışmalar değerlendirilerek yeni planlamalar da ele alındı. Toplantıda ayrıca kronik rahatsızlığı bulunan personele izin verilmesi, diğer personellerin dönüşümlü olarak idari izne çıkmaları ve salgınla mücadelede yer alan personelin ise özveriyle çalışmasına devam etmesi görüşüldü.
Birim müdürlerine gerekli talimatlarda veren Başkan Yılmaz, ilçedeki kamu kurumlarıyla da koordineli hareket ederek bu süreci en başarılı şekilde yönettiklerini kaydetti. İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan genelgeyle 65 yaş ve üstüyle kronik rahatsızlığı olan vatandaşların sokağa çıkması kısıtlanırken bu önlem kapsamında oluşturulan Vefa Sosyal Destek Grubu'nun çalışmaları hakkında bilgi veren Yılmaz, İkametinden ayrılma kısıtlaması olan 65 yaş ve üstüyle kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızdan kim yardım isterse yanlarında olacağız dedi.
Vefa Destek Grubu kurulmuş durumda. Bakanlığın genelgesi gereğince dezenfeksiyon çalışmaları devam ediyor. Güzel, başarılı bir çalışma yürütüyoruz. Daha fazla ne yapabiliriz, ne edebiliriz onun derdindeyiz. Geçen hafta itibariyle biliyorsunuz izne gönderdik personelimizin bir kısmını. İzne gönderdiğimiz personelimiz bugün itibariyle idari izinli sayılacak. Birkaç kişi çağırıp birkaç kişi gönderebiliriz. Dönüşümlü çalışma yapabiliriz. Süreci bu şekilde yöneteceğiz. Kronik rahatsızlığı olan ve 65 yaş üstü vatandaşımızla ilgili cumartesi günü gece kaymakamlıkta bir toplantı yaptık. Liste çalışması yapıldı.
Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının görüldüğü andan itibaren dezenfekte çalışmalarına başladıklarını belirten Yılmaz, ortak yaşam alanlarının ilaçlanmasından iş yerlerinin denetlenmesine kadar birçok konuda çalışmalarımızı kesintisiz sürdürüyoruz diye konuştu. Yılmaz, ne yazık ki ülkemizde de her geçen gün virüsten enfekte olan hasta sayısı artmakta. Yaşanan tüm gelişmeler sonucunda biz de bu süreçteki toplantılarımızı video konferans aracılığıyla gerçekleştirme kararı aldık. Bu salgın asla hafife alınmamalı ve çok dikkatli olmalıyız. Tedbirli davranarak riski ortadan kaldırabiliriz ifadelerini kullandı. Erdemli Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri koronavirüs tedbirleri kapsamında ilçede bulunan fırınlara, bakkallara, satış noktalarına virüsten korunmaya yönelik sıkı denetimler gerçekleştirdi.
Daha güzel olur. Parayla temas etmemiş olur. Eldiven çıkartıp uğraşmaz. Sen ekmeği verirsin abi.
Erdemli Belediyesi zabıta ekipleri bu kapsamda fırınlarda ve bakkallarda halk sağlığını tehlikeye sokacak olumsuzluklardan ve koronavirüs salgınına karşı bone, eldiven ve maske kullanmaları yönünde uyarılarda bulundu. Ekipler fırın ve bakkallarda ekmek satışının ambalajlarda satılmasının zorunlu hale geldiğini duyururken denetimlerde salgından korunma tedbirlerine uymayan işletmelere cezai işlemlerin uygulanacağını da açıkladı.
Müşteriye bu şekilde satalım arkadaşlar.
El değmeden.
Heh. Artı eldiveniniz ve maskeniz mutlaka olsun, takın.
Maske, eldiven.
Daha dikkat edelim. Zaten ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz.
Market içerisinde ne kadar
Koronavirüsle mücadele kapsamında belediye olarak tüm imkanlarını seferber ettiklerini söyleyen Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, çalışmalarının hassasiyet ve kararlılıkla süreceğini söyledi. 200 kişilik özel ekiple koronavirüse karşı teyakkuz halinde olduklarını kaydeden Tollu, Erdemli Belediyesi en başından beri bu virüse karşı tedbirlerini suretle almış ve hayata geçirerek tüm imkanlarını seferber etmiştir. Sizlerden bize gelen onlarca, yüzlerce, binlerce çağrıya cevap vermeye gayret gösteriyoruz. Bir vatandaşımızın dahi bu virüsü kapmaması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu doğrultuda fırınlar ve bakkallarda gerçekleşen denetimler sorunsuz bir şekilde yürütülüyor. Amacımız ilçemizde topyekün önlem alarak tamamen hijyenik koşullarda bir Erdemli sağlamaktır. Bunu hep birlikte atlatacağız dedi.
Al abi tabii.
donanımlı arkadaşlarımız, elemanlarımız ekmek servislerini yapsınlar.
Aynen aynen.
Yani müşteriye de öyle yapsınlar. Mümkün olduğu kadar giden marketlere de böyle servis yapsınlar. Personellerimiz parayla muhatap olmasınlar. Eldivenle çıkartmak zorunda kalıyorlar. Direkt ekmeğe.
Zaten iki kağıtımız var bak. Biri paralı, biri şey var.
İki tane tamam. Böyle poşette satılsın. Müşteriye bu şekilde satalım arkadaşlar.
Toroslar Belediyesi yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında hastalığın yayılma riskinin fazla olduğu ortak kullanım alanlarında dezenfekte ve hijyen çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Toroslar Belediyesi dezenfekte ve hijyen çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Bölgedeki tüm kamu kurum ve kuruluşlarına ait binalar, otobüs durakları, yolcu minibüsleri, sağlık merkezleri belli periyotlarla dezenfekte edilerek ilaçlanıyor. Salgının yayılmasını engellemek ve halk sağlığını korumak amacıyla gerçekleştirilen çalışmalar vatandaşların da takdirini topluyor. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, vatandaşların daha huzurlu ve sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmeleri için ilçe genelinde dezenfekte çalışmalarını titizlikle yürüttüklerini belirtti. Dünyaya yayılan ve sağlık açısından tehlike arz eden bu virüsün elle temas edilen her yerde olabileceğini belirten Yılmaz, bu süreçte çok dikkatli olunması ve ellerin sık sık dezenfekte edilmesi gerekiyor. Vatandaşlarımızın da Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan duyuruları dikkate almalarını, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uymalarını istiyoruz diye konuştu. Erdemli ilçesinde Mersin-Antalya D400 karayolu çevresinde makilik alanlarda 3 ayrı noktada yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle yangınlar kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü.
Mersin-Antalya Karayolu çevresinde 3 ayrı yangın. 3 ayrı noktada çıkan yangınlar itfaiye ekiplerince büyümeden söndürüldü. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Ayaş Mahallesi'nde Mersin-Antalya D400 Karayolu çevresindeki makilik alanlarda birbirine yakın zamanlarda 3 ayrı noktada yangın çıktı. Vatandaşların haber vermesiyle yangına Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye müdahalesi bulundu. İtfaiyenin zamanında müdahalesiyle çıkan yangınlar tek tek kontrol altına alınarak büyümeden söndürüldü. Bölgedeki otellerin elektriğini sağlayan hatlara yakın bir yerde çıkan son yangına da ekiplerce müdahale edildi. Mahalle sakinlerinden İbrahim Aytaç, Mersin-Antalya yolu üzerinde 3 ayrı yerde yangın çıktı. Kimin ne için yaktığını bilmiyoruz. Ekipler çıkan yangınları söndürdü dedi. Yangınların çıkış sebebinin belirlenmesi için başlatılan çalışmalar sürüyor.
Mersin Antalya yolu üzerinde 3 ayrı yerde yangın çıktı. Kimin ne için yaktığını bilemiyoruz yani.
Bu gece 3 yangın mı çıktı?
Evet, 3 ayrı yerde çıktı.
Ekipler söndürdü herhalde.
Ekipler söndürdü şu anda. Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Adana'daki 78 yaşındaki Nusret Döven sokağa çıkmasının yasak olduğunu söyleyip evine gitmesini isteyen muhtara zorluk çıkardı. Yaşlı vatandaş ayrıca kızına ve basın mensuplarına da sopayla tepki gösterdi.
Arkadaş durun biraz.
Ya bize evde bir çay ısmarla, biz yukarı çıkak, misafir geldik hadi.
Ne içersen içsin bana ne ya? Gitmiyorum bir daha.
Köpek orada pişmiş bak.
Amca sen niye dışarı çıkıyorsun? Sıkılıyor musun evde?
Evet.
Ama yasak etti Cumhurbaşkanı.
Adana'da 78 yaşındaki Nusret Döven gittiği parkta kızı ve mahalle muhtarı tarafından evine götürülmek istenince direndi. Bir saat boyunca dışarıda kalıp kızına ve muhtara zorluk çıkartan yaşlı adam sonunda ikna edilerek evine götürüldü.
Arkadaş durun biraz.
Ya bize evde bir çay ısmarla, biz yukarı çıkak, misafir geldik hadi.
Ne içersen içsin bana ne ya?
Gitmiyorum bir daha.
Köpek orada pısmış bak.
Amca sen niye dışarı çıkıyorsun? Sıkılıyor musun evde?
Evet.
Ama yasak etti Cumhurbaşkanı.
Bu sırada yaşlı adam elindeki bastonunu silah yapıp basın mensuplarına tepki gösterdi. İçişleri Bakanlığı tarafından koronavirüs salgını nedeniyle 65 yaş üstü vatandaşların sokağa çıkması yasaklandı. Dün de polis ekipleri ülke genelinde dışarıda bulunan yaşlıların bazılarına ceza kesti. Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı Mahallesi muhtarı Göktürk Güngör, ilçedeki Cumhuriyet Parkı'na yaşlıları uyarmak için gitti. Bu sırada parkın karşısındaki evinden çıkmaya çalışan ancak kızının tutmaya çalıştığı 78 yaşındaki Nusret Döven'i gören muhtar, yaşlı adamı evine göndermeye çalıştı. Uyarıları dinlemeyen yaşlı adam, basın mensuplarının da çekim yaptığını görerek bastonunu silah yapıp tepki gösterdi.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim babam benim.
Kırarım ha.
Hayır, seni evine götürmeden hiçbir şekilde bir şey yapamayız.
Kim yapsınlar ya?
Evine ulaştırmayız.
Zor durumda bırakıyor Göktürk abi. Ya oraya kadar gideyim, oradan bir daha beyefendi bir de zor durumda bırakma muhtarımızı.
Bak, bak, bak. Ben seni seviyorum. Hadi gel kurban olayım sana.
Oraya kadar giderim, geri gelirim.
Gel.
Burada da esnaf yeri var zaten.
Bak sana bir şey yapmadan bak geliyor, direkt yakalıyor, seni ısırıyor.
Yeter. Ya çıkmayın. Aha.
Evet, engel olamıyor çünkü sürekli dışarıya alışkın bir insan. İçeriye kapı şey olmadığı için daha sürekli dışarıyı istiyor. Durmuyor. Normal zamanda da böyleydi zaten. Tutamazsın. Saat 10'dan 11'den sonra kahveye alışmış arkadaşlarının yanına. Parkın orada arkadaşları var, oraya gidiyordu. Bu yasak olmadan önce.
Şimdi gitme diyorsunuz, anlamıyor herhalde.
Ne başlamış?
Mümkün değil, başa gelemiyorum. Kesinlikle.
Delilerin başlamış.
Nasıl da
Yasak olduğunu söylüyor musunuz?
yasak olduğunu, ceza olduğunu her şeyi anlatıyorum tabii.
Sıkılıyorum.
Dışarı mı çıkmak istiyorsun?
Bunu alabilir miyim? Bir saniye.
Evet.
Babacığım bir saniye şunu alabilir miyim?
Evet, evet, evet.
Ama yasak.
Yasak değil, serbest edin.
Ama işte hastalık var, hasta olursun.
Hasta kimse değil, ben hasta değilim çok şükür. Hastaları toplayın götürün.
Dışarıda virüs var. Sana bulaşabilir.
Virüsler gitmiş. Virüsler gitmişler, gitmişler.
Yok, herkese bulaşıyor ama.
Gitmişler, kalmamış virüs.
Devlet yasak yaptı, para cezası var.
Bir kuruş da vermem.
Yeni tip koronavirüs nedeniyle kolonya fiyatları artınca polis bir depoya yaptığı baskında 625 litre sahte kolonya ve tonlarca sahte temizlik malzemesi ele geçirdi. Yeni tip koronavirüs nedeniyle kolonya fiyatları artınca polis depoya yaptığı baskında 625 litre sahte kolonya ve tonlarca sahte temizlik malzemesi ele geçirdi. Tüm dünyayı etkisi altına alan ve binlerce kişinin ölümüne neden olan yeni tip koronavirüs nedeniyle Türkiye'de kolonya fiyatları %100 arttı. Bunu fırsat bilen sahte üreticiler de hem sahte kolonya hem de sahte temizlik malzemeleri üretimine başladı.
Bu bilgiye ulaşan Adana Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri operasyonlarını sıklaştırdı. Polis yaptığı çalışmada Seyhan ilçesi Yeşiloba mahallesinde bir depoda vatandaşların yoğun olarak ilgi gösterdiği kolonya ve dezenfektan ürünlerinin sahte ve taklitlerini üretip piyasaya sürdüklerini tespit etti. Polis bu tespit üzerine depoya baskın yaptı. Yapılan baskında polis piyasa değeri 650 bin lira olan 7 ton 650 litre gül suyu, 3 ton 473 litre sıvı deterjan, 3 ton 48 kilo toz deterjan, 625 litre kolonya, 125 litre aseton, 1102 adet şampuan, 511 adet Vicks krem ele geçirildi. Ürünleri piyasaya sürmeye hazırlanan bir şüpheli gözaltına alındı. Bu son haberimizle birlikte hazırlamış olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyiciler. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.
Şubat 2020 sınıflandırma döneminde silah altına alınacak yedek subay ve yedek astsubay aday adaylarıyla erbaş erlere ait duyuru. 1. Şubat 2020 sınıflandırma döneminde silah altına alınmak isteyen yükümlülerin 20 Aralık 2019 dahil tarihine kadar yoklama ve askerlik hizmeti tercihi işlemini E-Devlet'ten veya en yakın askerlik şubesine müracaat ederek tamamlamaları gerekmektedir. 2. Şubat 2020 sınıflandırma döneminde sınıflandırma nitelik listesine